Kurban oluyor.
Aynen. Nereden? Arkadan.
Arkadan. Kapatın lan yani o zaman.
Hı. O ötekinin bakışları nasıl moruk?
<laughs> Olayı anlama evresinde daha o bence.
<laughs> Oğlum bana yemin ediliyor lan. Silah verilmemesi üzerine.
Moruk biraz şey yap. Pus. Hemen inme. Çünkü çok kasıyor moruk. Acaba niye böyle kasıyor?
Orospu çocuğunun hareketine bak. Bende sadece 15 kurşunlu Scorpion var.
O ne lan?
Şu elimdeki.
Mini vereyim ben sana.
He?
Mini vereyim mi?
Ver beni ver.
Ama mermisi yok.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
Burada şey var ya moruk. İstiyorsan. Gel. Mutant var. Mermileriyle birlikte.
Alberat da olur. Dur bakayım.
Aldım ben onu.
Onu.
Ha. Dur, attım. O neymiş ya?
Bu adam ısırdı lan beni dönüp moruk. Bildiğin ısırdı beni dönüp.
En üst katta mı?
En üst kattaydı. Ama arkadaş da var. Or belli değil nerede olduğu onun.
Allah'ına kurban oluyor adam.
<clears throat>
Dışarıdan gelenler var.
Savaşacak silahım yok doğru düzgün ya.
Mutant al otur.
Yok ya bir haller var bu ibnelerde de. En çatı en yukarıdan vurdu beni ya. Beni vuranı vurdum. Beni vuranı vurdum. Dışarıdan içeri girdi herhalde.
Hı hı.
Eline sağlık moruk. <clears throat> Oh.
Oynadım lan.
Şov üstüne şov yaptım orada.
Vallahi oynadım.
Bitti mi bura?
Hı hı.
8x attım.
Allah'ına kurban oldurarak bitirdik burayı.
Evet.
8x mi attın? Daha yeni geliyor bana frekans, görüyor musun?
Evet şeyde. <coughs> En altında. Loot'un.
Gördüm, aldım aldım. Burada da 8x var.
Bir kit varsa patla moruk bana. Ha bunda.
Attım 3 tane.
Okey. <coughs>
Allah'ına kurban olayım.
Zülfüne kurban olayım.
Aşkından ölem ölem yarramı amına sokan.
Bu orospu'dan iyi oldu moruk ya.
Çok beklediler değil mi?
Kusursuz hizmet yaptın adamlara. İhtiyaçları olanı verdin.
Allah'ına kurban oldurdum diyor. Gördüm şurada.
Kırmızıların şu katında adam var. Ay, iki kere sıktım, ikisi de demire değdi lan.
Ananı amını sikeyim senin ben.
Hayır Konya'yı öven John Wick gerçek değil diyorum değil mi?
Gel moruk. Anında, anında. Anında öyle hemen bir tane vurur düşerim. Ama ben 5 tane body vururum ölmez. Anında.
Dur ben sana sniper vereyim. Ben sende de var zannediyordum.
Yo yo. İnadına oynayacağım. Ya da sen daha iyi oynuyorsun bunu. Senin için al. Nasıl beceriyorsunuz? Amını siktimin evlatları. 8x attım. Bir de mermisinden alsana moruk bunu biraz.
Ben amına koyayım. İki adam haberi yokken iki kere sıktım, şeye geldi. Allah'ına kurban oldu direkt.
Aynen. Demire çarpıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Aynen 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 <laughs> aynen delirmelik amına.
Onları vuracağım ya. Onların kaçışı yok. Sağlı sollu kırmızı binadalar.
Hemen dahil oluyorum ben de gelip.
Onları vuracağım. Arkadan yiyeceğim onları.
Sağ kırmızı mı sol kırmızı mı?
İkisinde de var.
Vay orospu çocukları vay. Sağdaki öldü tekmiş hemen bitti.
Tamam, çok güzel. Büyük ihtimalle beni o vurduydu.
Camı kırdım hemen kafayı uzattı lavuk.
Gördüm.
Beni hastalık şu an iyice ele geçiriyor mor. Ateşim arttı.
Vallahi.
Vallahi. Bu korona öyle bir şey ki tam geçeceği zaman tekrarlanıyor. Şu an çoktan iyileşmiş olmam lazımdı.
Şu kırmızılara geçelim ya moruk. Ne diyorsun?
Geçelim. Şu sol tarafta da adamlar var, sağda da var ama.
Hı hı. Fightladılar az önce. Alana girelim daha doğrusu.
Yani benim yürümem bitti oğlum.
Allah'ımıza kurban oluyorlar.
<laughs> Bıraktılar.
Adamlar şey modunda. Eğer araba çıkarırsam orospu çocuğuyum.
Hadi bakalım.
Ne yapacak?
Vallahi adamlar hala var ya.
<clears throat> Evet. <clears throat> Ha, araba varmış şurada.
Var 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 da.
Değişik araba ama.
Mecbur binelim gidelim ya. Nereden sıktı?
Anlayamadım. Biraz şu taraf gibi ama ne desem yalan olur. Aynen. O tarafta biri var.
Tamam. O tarafta var, başka yerde de var.
Evet. Göstermiyor şu an. Felaket fare. Petrol patlatıyor. Şu oranın arkasından çıkacak mor, dikkat et. Şuradan çıkacak. Bak şuradan çıkacak dışarıda.
Hı hı. Adamların çıkmasıyla arabanın zamanlaması o kadar güzel ki boşalttırıyorlar beni.
Süper. Diğerine HS attım miniyle. O skan var ya.
Hı hı. Zaten bir tuhaf vuruyor bana sürekli.
Bende 3 zırh vardı. 2 paralık etti. Öyle hızlı vurdu.
Oynayacağız ya, onlarla yapacak bir şey yok.
Şuradan zırh alıyorum hemen.
Benim evveliyatımın sikildiğini düşün birden.
Benim demin öyle oldu. Bak bunlara ne lazım biliyor musun? Bu lazım.
Ama oraya yetişmez ki.
<laughs>
Alakasız sıkıyor. Bin moruk bin.
Ama şaka mısınız amına sokayım ya. Sen nereden nereden nere dertten dere amına.
Şurada bir durayım mı?
Moruk yolda koşuyor biri bak şurada. Bakıyor buraya, buraya bakıyor. Onlardan biri olabilir mi o? Buraya bakıyordu yani net. Ha bak biri daha yolda bak şu. Bisikletle gidiyor.
İnanılır gibi değil ya.
O aşağıdakiler acaba hala orada mı? Yoksa bu koşanlar onlar mı?
Koşanlar onlar bence. Gel bin gidelim. Siktir olup gidelim Emre gel.
Çünkü buraya baka baka koşuyorlardı. Allah'ına kurban olayım.
Çıkan arabaya bak. Koskoca harita ya.
Çıkmayacağım ki. Çıkmayacağım. Şurada buggy var. Araba son bir kez giderken ezdi beni.
Valla.
Aynen. Son defa bebeğim. Neydi? Amını sikeyim. Son defa. <laughs>
Düz yolda patinaj çektik.
Badinaj.
Allah'ına kurban olayım.
Allah'ına kurban olayım. E. Aha bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Ananı sikeyim senin.
Senin de bir canın kaldı.
Bir ES bir body yedi. Net.
Biraz vurdum.
Hiç bombam yok lan. Şaka mı moruk bu? Ben bu kadar güçlü kuvvetli bir bomba görmedim hayatım boyunca.
Adam C4 attı ya. C4'ün düzeneğini birleştirdi 2 dakikada. Geldi.
Tipe bakar mısın ya?
Mal amına kodum çocuğu.
Ya harbiden tipe bakar mısın ya? Ya böyle <laughs> adam C4 atmasa bunların hiçbiri başımıza gelmeyecek, biliyor musun?
Orada bombanın içindeki şeyi C4'e konumladı. C4'ün düğmelerini aldı, bombaya taktı, o öyle fırlattı.
<laughs> Gerçekten böyle bir şey yok. Ben de ölüyordum ha. <laughs> Ben ramak kalmış ölmememe o bombaya. Allah'ıma kurban oldu durduk yere adam. <coughs> O ne lan, drop falan var burada. O bir sürü el alem var moruk burada. Beni öldürecek, beni öldürecekler bunlar.
Aynen, dropta da araba var. Allah'ına kurban olayım.
Araba kullanılamaz hale geldi biliyor musun durduk yere.
Şu yukarıdaki hangarlar açık. Siktir et arabayı.
Orada birileri vardır ama şimdi buraya bakıyorlar ya.
Onu alman lazım. Orayı.
Dur. Boost'umu fullleyeyim.
<clears throat> Allah'ına kurban olayım. Bence biri yok orada, biliyor musun? Boş.
Araba var ama. Ha.
Onlar sağ taraftakinde olmasın. Var mıdır bir pusu?
Yok. Yakın mesafe girdik ya, kar 90 daha iyi olur. Kimse yok moruk. Loot da var bayağı. Atla hemen buraya.
Hı hı.
Tabii yan hangardan bağımsız söylüyorum bunu. Dikkatli kayıtlara geçsin diyorum değil mi?
Hı hı.
Alan şeklini koydu, gördün mü?
Hı hı.
Alan şey yaptı. Öyle bir yere atacağım ki. Yemin ederim.
<laughs>
Başında kalacaksınız.
Şey gibi. Lan seninle bir gün bir küseceğim. Sebebini kimse bilmeyecek. Bir daha da barışmayacağım lan.
Adamlar şu dağdalar işaretindeki.
Alanda mı orası? Aynen. Değil, iyi bari. Ha, dur sniper sana vereyim. Ha gerçi burada var bir tane, al. Burada da var.
Ben bir AR bulmanın peşindeyim şu an.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben AR hiç görmedim lan burada moruk. Şimdi geldi aklıma. Basa bak, burada AK var.
UMP aldım.
AK iyidir lan, AK al. Hemen baştan ilk girdiğin yerde de şey var. Kar 98 var. Muhakkak al moruk. Hatta ben sana vereyim bunu. Al, üstünde 8x'i de var. Ayak şeyliği de var. Al bunu sen. Ben onu alır gelirim şimdi. Çünkü lazım olacak. Ve 30 saniye içinde siktir olmamız lazım. Alan şiddetli vuracak.
Kit var mı? Hızlı kit at, gidelim yürüyerek.
Kit var.
Gel. Gel abi.
4x'ini ne yaptın?
Attım. Şuraya attım.
Bekle moruk, arkandayım. Heh. Ben ateşlenmeye falan başladım ha. 5 dakika geliyorum. Tamam bekle, 5 dakika geliyorum. Asel mi o?
Seni bir göster dayısına.
Çabuk göster ki şey önemli bir şey var şu an.
Dayısına bakın doğum günü var dayısı iyileş. Gidecek seninle.
<gasps> Bir tane.
Demin de bana dedi.
Ah. Tamam dur şey ben yine bakarım sonra dur.
Maalesef en boktan yerden gideceğiz.
Burada muhakkak adamlarla karşılaşacağız da nereye gittiler acaba?
Yapacak bir şey yok bak. Bok gibi yerdeyiz şu an.
Moruk şurada bak koşuyor şey alana. Yazık lan.
Arkadaşlar var şurada.
Yapmak istemez.
Kamuflajlı.
Yapmak istemezdim ama yapacağım diyorum değil mi?
Benden hızlı çıkıyor.
Bir dakika moruk, bir dakika moruk.
Tamam kazandım moruk. Adam başardı. Orospunun çocuğu. Biz aslında şu an var ya bir bakıma iyi bir yerdeyiz şimdilik.
Oynatacaklar ki aşağıya. Bak ta şuradakiler bize salça olacak şimdi. İşaretimdekiler.
O smoke'takileri geçirtmezsek bir noktada şans...
Bak
Bak şurada da birileri var. O droplu olan piç onu vurdu P90'la.
İşaretim. Ben bu tarafa doğru.
Geçiyorlar oraya. Şu sağdakiler sıkıntı bak. Bakıyor moruk ibnenin çocuğu. Bak tam orada. Şurada yeşil.
Moruk şurada da var.
Biz şöyle soldan şuraya mı girsek? Aa orada da birileri var. Kapıdan bakıyor. Amına koyayım ya. Senin dediğin hesap oldu moruk. Aa sol arkamız da var. Hap var, cigara var amına koyayım.
Bak gibi yerde kaldık moruk.
Eskiden SLR'liler var ya. Ölmezlerse ben ağlarım ama. Şurada yatacağım hemen alana girip. Mor dikkat önümüzdeler, önümüzdeler. Bak, hangarda da ayrı bir takım var.
Burada burada geçtiler.
Hangar ayrı bir takım, dikkat et. Moruk adam o kadar ölmedi ki. Kur'an-ı Kerim çarpsın o kadar ölmedi ki.
Hı hı.
Ben sana anlatamam.
Evet gördüm.
P90 aldın mı?
Yok ki P90.
Bitmiş mi mermisi?
Öyle bir silah göremedim. 2 2 2'yiz ha.
Evet.
Alan geliyor 10 saniye.
Bir cam sesi duydum da evlerin oradalar büyük ihtimal. Duydun cam sesini. Var mı bir şeyler?
Yok.
Hayvan oğlu hayvan seni. Alan öldü. Öteki de önümüzde.
Azı var. P90'ı var, azı var. Helal. Hadi iyisin, çorba parası çıktı.
Öteki hayvan oğlu hayvanın nereden çıktığını gördün değil mi?
Şimdi adamı vuramayayım diye, aynen adamı vuramayayım diye ne oldu biliyor musun? Adama sıkmaya <laughs> başladım. Pingim 150'ye çıktı.
Ya adam.